Ama İzmir'e geldiğinizde İzmir'de ne yazık ki on yedide birini geri verdiler. Yani İzmir'i cezalandırdılar. Zaten bu anlamdaki düşünceleri belliydi. Yani İzmir'e gavur İzmir diye hitap ederek, sümüklü çocuğa benzeterek, fikri neyse zikri o olanlar şimdi seçimlere elli gün kala buraya iki tane bakanı göndererek kendilerince işte İzmir'i ele geçireceğiz. İzmir'de biz e, bu biçimde birinci parti çıkacağız hayali içerisindeler. İzmirli asla proje çalanlara vermez. E, doğru ifadede bulunanlara oy verir. İyi inceler, projenin sahibinin kim olduğunu araştırır, ona göre destek verir. Bana göre İzmir'e iki bakanı göndermeleri bir şey ifade etmiyor. Bakanlar Kurulu'nun tamamı da gelse İzmirli kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi dışında hareket etmez.
Peki e, Sayın Başkanım, biz şimdi burada Aydın Özcan'la görüştük.
Evet.
Kendisine fotoğrafı gösterdik. Dedik ki bu fotoğrafı şimdi halka soracağız. Burada dedik bine yakın kişi var dediğiniz gibi. Kaç kişi bilir? En az beş kişi bilir dedi.
Evet.
Biz elli kişiyle görüştük, daha kimse tanımadı. Bu konuda adayları nasıl e, şey yapacaksınız, uyaracaksınız? Yani biliyorsunuz bazen böyle bazı sözler çıkabiliyor.
Evet.
Ve sonra bu basında farklı anlaşılabiliyor. Yani kötü niyet başka yere çekebiliyor.
Evet.
Ama tabii ki biz bunu ya e, sayın vekilim bunu söyledi ama bak olmadı diye değil. Biz halk bakalım ne düşünüyor? Gerçekten tanıyor mu?
Tabii şimdi bunu iki, iki taraftan bir sorgulamak lazım.
Onu sorguluyoruz yani.
Gerçekten bin dokuz yüz seksen yılından bu yana insanlar siyasetten soğutuldu.
Evet.
Yani siyaset tukaka olarak anlatıldı. Ee, bu anlamda insanların siyasete bakış açısı, yaklaşım açısı, yani bütün siyasiler aynıdır. Bütün milletvekilleri böyledir. İşte bunları seçer gönderirseniz gittikten sonra sizi unuturlar. Elim kırılsaydı da oy vermeseydim gibi halkın arasındaki genel söylemler budur. Ben e, Aydın Özcan arkadaşımız e, Balkan Göçmenleri Dernek Başkanlığı yapmış, hukukçu, avukat bir arkadaşımızdır. Takdir edersiniz ki İzmir büyük bir ildir. Milyonların üzerinde yaşayan insanlar vardır.
Evet.
Bu tip insan toplulukları içerisinde herkesin tanımasını bekleyemezsiniz. Ee, ben de bir il başkanı olarak, yani sizlerin işte görsel televizyonların, gazete fotoğrafları, yazıların sayesinde daha fazla tanınıyorum. Yoksa bir insan e, görsellik anlamında televizyonlarda yaptığı programlarla halk tarafından tanınıyor. Ne kadar fazla görsel televizyonlarda yer alırsa, gazetelerde yer alırsa halk o kadar fazla tanıyor. E, bu böyle medyanın silahı diyebiliriz bunu, yani insanları tanımasıyla ilgili. Siz de bunu biliyorsunuz, bu işi yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, bu anlamda ben e, işin doğrusu çok da medyatik olan insanları, yani bir aktrist seçmiyoruz. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İzmir halkının gözü, kulağı, sesi olacak milletvekillerini parlamentoya göndermek istiyoruz.
Eyvallah.
Bu anlamda oraya giden arkadaşlarımızın İzmir'in sorunlarıyla ilgilenmesi, Türkiye için yeni projeler yaratması noktasında beklentilerimiz var. Yani halkın tamamının bekle, o arkadaşı beğenmesini ya da bekleme, tanımasını işin doğrusu çok da bekleyemezsiniz. Ama milletvekili olduktan sonra orada yaptığı hizmetlerle, İzmir'e sağladığı katkılarla halkımız daha iyi tanıyacaktır.
Hiçbir milletvekili geçmiş dönemlerde bu işi yapanlar, yani eski parlamenterlerimiz de parlamentoya gittiklerinde halk tarafından çok iyi tanınmıyorlardı işin doğrusu.
Hemen e, Sayın Başkanım bir öz eleştiri. Belki de yapılan tercihlerin doğru, doğru mu değil mi onu da gösteriyor.
Evet.
Kemal Anadolu.
Evet.
Tanımıyorlar.
E, ilginç değil mi? Yani beş dönem milletvekilliği yaptı.
Ya, tanımıyorlar.
Yani ilginç yani.
Bakın o yayınları göreceksiniz zaten.
Evet.
Tanımıyorlar. Canan Arıtman. Tanımıyorlar. Ki e, bu dönem aday gösterilmedikleri için daha çok eleştiri yapanlar, sizleri eleştirenler, artı e, bir anlamda da parti içerisinde iki üç sese çıkaranlar şu anda tanınmıyor halk tarafından.
Daha fazla medyatik olmalarına rağmen.
Bu görüntüler var bizde. Biz tek tek soruyoruz.
Evet.
Bülent Baratalı tanınmıyor. Abdurrezzak Erten tanınmıyor. Ya her şeyi bırakın lütfen lütfen. Güldal Mumcu'yu tanımıyorlar.
Peki tanınan bir tane yok mu? Şimdi bu enteresan yani. Hep tanımayanlara mı tuttunuz kameraları, mikrofonları?
Val, val, vallahi, vallahi tanınanlar da var tabii canım. Sizin içerisinde.
Ha, yani onu da arada bir belirtmek lazım ki tarafsız yayıncılık ilkesine uygun düşsün.
Yo yo ta, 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 hayır hayır ta, tanınanlarınız var tabii ki canım.
Yani niye o tanınıyor, diğeri tanınmıyor? Aslında onun altını çizmek lazım.
Yani Mehmet Ali Susam'ı inanılmaz derecede tanıyorlar.
Demek ki medyayı iyi kullanamamış ya da iyi hizmet vermemiş. Öyle mi?
İnanılmaz derecede tanıyorlar.
Sizce nedir sebebi?
Sebebi hizmet etmiş. E, e, şeyden e, beri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'ndan itibaren oraya gidip tekrar İzmir'e gelmesi, İzmir'deki birçok etkinliğe, evet, artı yani en basitinden basit bir düğün organizasyonunda bile biz Mehmet Ali Susam'ı görürdük yani.
Evet. Evet. Yani esnaf örgütleri, evet. Evet, işte halkın arasına girmek, açılışlarda, düğünlerde bulunmak, evet.
İşte bu vekillerimiz evet gelmiyorlar yani Ankara'ya gidip gelmiyorlar. Halkın da sıkıntısı o. İnşallah biz sizin yeni dönemdeki milletvekillerinde bunu görmeyeceğiz değil mi?
O zaman dolayısıyla doğru tercih yapmışsınız.
İzmir adına.
Mehmet Ali Bey gene bizim milletvekili adayımız.
Doğru tercih. Evet, evet, evet.
Yani halkın arasına işte düğünlerde, kötü günlerinde, ölümlerde, açılışlarda, bu tip toplantılarda bulunması gerekiyor. Yani insanlar tanımak istiyor, milletvekiline dokanmak istiyor. Çünkü burada asıl olan millet. Vekalet veriyor milletvekiline sadece.
Evet.
Dolayısıyla vekiline de dokunmak istiyor.
Evet.
Tıpkı biz nasıl şimdi seçimlerde girip halkın arasında halka dokunarak oy istiyorsak, halk da dolayısıyla milletvekiline oy vereceği insanı tanımak istiyor. Bu çok doğal bir şey yani.
Evet.
Dolayısıyla bizim de şu anda milletvekili adaylarımıza verdiğimiz talimat budur. Gün yirmi dört saat, on sekiz saat, en azından altı saat uyuyacaksınız, on sekiz saat halka dokunacaksınız. Bizim de söylediğimiz bu.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.